Değerli Fenerbahçeliler, sevgili futbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Yeni bir Fenerbahçe gündemini konuştuğumuz içeriğimize karşınızdayız. Evet, ligin boyu bayağı kısaldı. Dün akşam Galatasaray'ın Adana Demirspor deplasmanından kazanarak dönmesi ve dört hafta Galatasaray adına dört haftanın kalmış olması şampiyonluk ümitlerimizi ciddi ölçüde azalttı diye düşünüyorum. Ancak Obradovic'in dediği gibi en son umutlar ölür diyoruz ve kalan az da olsa kalan şampiyonluk ümidimizi sonuna kadar kovalayacağımız bir derbi karşılaşmasına çıkıyor olacağız. Bugün sizlerle beraber Beşiktaş maçını kısaca konuşacağız. Ama daha çok Fenerbahçe'nin gündemini, Fenerbahçe'nin siyasetini konuşmayı planlıyoruz. İrfan Can Kahveci'nin Sevilla transferi çok gündemde. Onu değerlendireceğiz. Çağlar Söyüncü kalacak mı, gidecek mi Fenerbahçe'de? Bunları konuşuyor olacağız. En önemli şey Aziz Yıldırım bugün divana geri dönüyor. Divan Kurulu Başkanı seçimine katılacak. altı yıl sonra belki de ilk defa Fenerbahçe'nin e, resmi genel kurul, kongre, e, divan kurulu ne derseniz deyin e, resmi bir etkinliğinde bulunuyor olacak. Bunu değerlendiriyor olacağız ve e, illaki tabii ki e, konuşacağımız diğer bir konuysa e, Fenerbahçe'nin bundan sonra neyi nasıl planlaması gerektiğini kısaca sizlerle beraber değerlendiriyor olacağız. E, evet, içeriğimize başlamadan önce her zaman hatırlatmamızı yapalım. Lütfen bizleri kanaldan takip edin. Abonemiz değilseniz abone olun. İçeriğimizi beğeniyorsanız beğenip paylaşın ve yorumlarla bizi destekleyin. Sizden gelen yorumların hemen hemen hepsini okuduğumu da bilmenizi istiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu akşam Fenerbahçe Beşiktaş'ta bir derbi maçına çıkacak. Fenerbahçe adına ligin son beş karşılaşması ve şu an itibariyle maç fazlasıyla ya da maç eksiğiyle şu an Galatasaray'ın yedi puan gerisine düşmüş durumda. Açıkçası ben bu akşam Fenerbahçe'nin Beşiktaş karşısında nasıl oynayacağından daha çok, yani bu maçı rakiple değerlendirmekten daha çok Fenerbahçe'nin kendi moral motivasyonu daha belirleyici olacağını düşünüyorum. Bütün sene şampiyonluk ümidiyle mücadele etmiş futbolcular, geçen hafta Sivas maçında alınan beraberlik ve liderin dört puan gerisine düşmüş bir takım. Tüm camiada doğal olarak şampiyonluğun ciddi anlamda kaybedildiği hissi doğurdu ve özellikle taraftarlar içerisinde ciddi anlamda tartışmalar da başladı. E, futbolcular ne kadar motive olmaya çalışsalar da dün akşamki Adana Demirspor e, galibiyeti sonrasında Galatasaray'ın, Fenerbahçeli futbolcuların da şu an itibariyle motivasyonları, moralleri, mental durumlarının ben geriye gittiğini düşünüyorum. O yüzden bu akşam Fenerbahçe'nin ana rakibinin Beşiktaş'tan daha çok içinde bulunduğu psikolojik durum olduğunu düşünüyorum. Onun dışında Fenerbahçe'nin ağır favori olduğu bir karşılaşma tüm hatlarıyla. Fenerbahçe'nin bu karşılaşmada Beşiktaş karşısında yine oyunu üçüncü bölgeyi yıkmaya çalışacağını söyleyebilirim. Ancak son haftalarda özellikle Dzeko'nun e, ciddi anlamda e, gerilemesi ki ben bunu Dzeko'nun performansından daha ziyade Fenerbahçe içerisinde oyun içerisindeki rolüne çok bağlıyorum. Çünkü Fenerbahçe'de Dzeko'yu tek santrafor kullanıyor ki yıllardan beri baktığımızda Dzeko'nun Manchester City, Roma, Inter performanslarına baktığımızda aslında hep yanında bir second striker istediğini, Roma'da Dybala ile oynadığını, Inter'de Lautaro Martinez ile oynadığını, City'de Agüero ile oynadığını hep biliyoruz. Yani orada yanında ikinci bir santrafor istiyor ki Fenerbahçe'de de en yüksek performansı gösterdiği dönemler Szymański'nin ikinci santrafor gibi oynadığı sezonun ilk yarısında, ilk yarısındaki maçlar. Dzeko tek santrafor oynadığında rakip stoperlerin arasında kayboluyor. Orta sahaya gelip oyun kurmaya çalıştığında da etkinliği ciddi anlamda düşüyor. Bugün Fenerbahçe açısından en önemli şey, yani hücumdaki üretkenliği verecek en önemli şey Dzeko'nun yanına koyacağı oyuncu. Orada da Mert Hakan Yandaş ya da Szymański tercihinden biri olacak İsmail Kartal'ın ve o oyuncunun skora göstereceği, vereceği katkının Fenerbahçe açısından belirleyici olacağını düşünüyorum. Onun dışında Fenerbahçe'nin sorunlarını konuştuk. Fenerbahçe az pozisyon vermesine rağmen verdiği pozisyondan fazlasını yiyen bir takım. Burada da özellikle bireysel hatalar ve kaleci performansının devreye girdiğinde söylemek gerekiyor. Bu sene itibariyle özellikle şu ana kadar e, Livakovic'in performansının da e, sezon genelinde Fenerbahçe'nin beklentisini karşılamadığını e, söylemem gerekiyor. Ama onun dışında takım olarak baktığımda bence şampiyon olamasa bile e, mükemmel yakın bir sezon geçirdiğimizi söylemem lazım. E, tabii ki eksiklikler, problemler, sorunlar ve sıkıntılar var ama toplamda baktığımda ben Fenerbahçe'yi şampiyon olamaz ise eğer Fenerbahçe şampiyon yapmayacak üç temel şeyi sıraladığımda bir numaraya Fenerbahçe'yi şampiyon yapmamak üzerine oluşturulmuş olan anti Fenerbahçe lobisini, bunu siyasi kanattan aldığı desteği, yine hakemler tarafından verilen desteği söyleyebilirim. Fenerbahçe sadece rakipleriyle mücadele etmedi bu ligde. İkinci konu bence problem yine Fenerbahçe başkan yönetiminin Fenerbahçe'nin haklarını saha dışında çok fazla koruyamamasını ikinci sıraya koyabilirim. Özellikle iki Nisan'da yapılan olağanüstü genel kurulda çok sert tedbirlerin çıkmaması ve o genel kurulda daha fare doğurdu e, diye olmamız Fenerbahçe'nin gücünü, etkinliğini masa dışında ciddi anlamda azalttı. Son olarak ancak ben teknik direktörü, futbolcuları burada e, sorumlu tutabilirim. Özellikle futbolcuların bu sene ciddi karakter koyduğunu ve şu an altmış maça yakın bir maç performansına ulaştıklarını söylemem gerekiyor. Burada Beşiktaş karşılaşmasında özellikle maç sonunda da beraber maçı değerlendiriyor olacağız. Ancak Fenerbahçe'nin ağır favori olduğu, tekrar altını çiziyorum, rakiple değil kendisiyle mücadele edeceği bir derbi karşılaşması olduğunu e, düşünüyorum ben kendi adıma.
Fenerbahçe daha ligi bitirmemiş olmasına rağmen birçok transfer haberi gündeme geliyor. Haberlerden bir tanesi işte İrfan Can Kahveci'nin yirmi altı milyon euro gibi önemli bir rakamla Sevilla'ya gideceği konuşuluyor. Başka bir noktada Ferdi, İrfan, Szymański paketinin Newcastle United tarafından yetmiş yetmiş bir milyon euroluk bir e, değerle e, bu sene e, transfer döneminde Fenerbahçe teklif olarak geleceği söyleniyor. İşte Oosterwolde için e, belli rakamlar konuşuluyor. Şunu söylemek istiyorum. İrfan Can Kahveci özelinde bu yorumu yapmayacağım. Fenerbahçe açısından en büyük problem son yıllarda yetiştirdiği, değer kattığı önemli oyuncuları kaybediyor. Ve kaybettiği oyuncuların yerine yenisini yetiştirmek zorunda kalıyor. Fenerbahçe'nin büyük kulüp olmaktan çok yetiştiren ve satan bir kulübe doğru dönüyor olması ciddi bir problem. Neden bir problem? Çünkü Fenerbahçe bunları sportif başarıyla buluşturup yapabiliyorsa çok büyük başarı olduğunu söyleyebilirim. İşte Kim Min-jae satışı, Arda Güler satışı, daha öncesinde Elif Elmas satışı, Vedat Muriç satışı, bunlar önemli satışlar. Fenerbahçe'de oyuncuların yerlerine zaman zaman doğru oyuncuları bularak o sürekliliği, o devamlılığı sağladı ve ciddi anlamda ekonomik kazanç elde etti. Ama sen elindeki iyi ve güçlü oyuncuları satıp e, ve şampiyon olamayıp ertesi sene tekrar yeniden bir takım yapmak zorunda kaldığında bu çok ama çok ciddi bir sorun haline dönüşmeye başlıyor Fenerbahçe için. O yüzden Fenerbahçe'nin büyük kulüp, kulüp büyük takım e, olgusunu oluşturup elindeki önemli oyuncuları satmaması, en azından birkaç sene kadroyu bozmaması, ancak yaşlanan oyuncular yerine ikame e, potansiyelli oyuncular ya da e, yine benzer yaş grubunda takıma kalite katacak oyuncularla takımı desteklemesi en önemli konu diye düşünüyorum. O yüzden İrfan Can Kahveci, e, Ferdi Kadıoğlu, e, Jayden Oosterwolde, e, e, Szymański gibi oyuncuların olabildiğince takımda kalması, tutulması, ancak çok zorda kalınır ise eğer e, takımdan e, transferle gönderilmesi gerektiğine inanıyorum. O yüzden İrfan Can Kahveci ve diğer transferlerin şu an itibariyle gündeme gelmesinin sağlıklı olmadığını, e, gelse de Fenerbahçe'nin yeni yönetiminin e, mutlaka ve mutlaka bu oyuncuların birçoğunu elde tutma konusunda direnç göstermesi gerektiğine inanıyorum. Evet arkadaşlar, aslında konuşmamız gereken bir diğer konuda, gündemde olan bir diğer konuda Çağlar Söyüncü transferi. Ee, sosyal medyada birçok spor yazarı Fenerbahçe'nin gelecek sezon itibariyle Çağlar Söyüncü takımı tutmayacağını, tutmama yönünde karar aldığını e, söylüyor. Öncelikli olarak Fenerbahçe'nin gelecek yıl başkanı kim, e, teknik direktörü kim henüz belli değil. E, bu tip kararların, teknik kararların e, futbol organizasyonu belli olmadan e, veriliyor olması ciddi anlamda sorunlar yaratıyor. Ancak ne olursa olsun kağıt üstünde performansına bakıldığında ben de Çağlar Söyüncü takımı tutmam.
Çünkü Çağlar Fenerbahçe'ye geldiğinde e, Çağlar'dan beklentilerin çok büyük olduğunu hepimiz biliyoruz. Fenerbahçe Çağlar gelmeyecek diye Bonucci'yi aldı. E, Bonucci aldıktan sonra Çağlar transferi oluşunca Çağlar'ı kullandı o pozisyonda ve Bonucci neredeyse hiç oynatmayarak e, takımda bir yabancı kontenjanını e, Bonucci üzerinde kullanmak zorunda kaldı. Bunlar çok doğru planlamalar, çok doğru transfer hamleleri değildi. Ancak Çağlar'ın Fenerbahçe'ye geldikten sonra özellikle de düzensiz hayatı, e, Cengiz'le beraber performanslarındaki ciddi düşüş e, benim de e, Çağlar Söyüncü'ye bakış açımı ciddi anlamda değiştirdi. E, Çağlar kendini disiplin etmez. Zaten Fenerbahçe'de oynayamaz ki şu an itibariyle formasını kaybetti, oynayamıyor. Seneye Fenerbahçe Çağlar Söyüncü hamlesi yapmalı mı? E, bedavaya ekonomik bir transfer olursa tabii ki yapmalı. Ama e, eğer belli bonservis bedeli, konuşulan rakamlar sekiz on milyon euro civarında, böyle rakamlara bu transfer bitecekse kesinlikle ve kesinlikle uzak durulmalı diye düşünüyorum. Ama en önemli şey tekrar Fenerbahçe'nin e, futbol organizasyonunun belli olmaması, başkan yönetiminin belli olmaması, teknik direktörün belli olmaması nedeniyle bu tip kararların e, çok ama çok ciddi anlamda sorgulanması gerektiğini tekrar ve tekrar yinelemek istiyorum. Arkadaşlar, Fenerbahçe gündeminde gündeme gelen bir diğer konu ise bu hafta sosyal medyada çok çok konuşuldu. Mario Branco konusu. Biliyorsunuz özellikle Portekiz'de birçok takım, Serie A'da birçok takım Mario Branco'yu sportif direktör olarak istiyor. Fenerbahçe'de son özellikle geldikten sonra yapmış olduğu transfer hamleleri, takıma kat katmış olduğu isimler, doğru zamanda doğru oyuncuyla Fenerbahçe yönetimini buluşturmuş olması ki e, özellikle Tadic transferinin ciddi emeğinin olduğunu, Szymański transferinin ciddi emeğinin olduğunu hepimiz biliyoruz. Fenerbahçe'de özellikle üst tarafta bir futbol aklı oluşturduğunu e, ben kendi adıma söyleyebilirim. Şimdi gelecek yıla ilişkin şu e, yorum az önce yapmıştım. Başkan yönetim belli değil. Evet. Teknik direktörümüz devam edecek mi etmeyecek mi belli değil. Evet, bunlar gerçekler. Fenerbahçe başka bir başkan bir yönetimle devam edebilir. Teknik direktör değişikliği yapılabilir. Bu da kuvvetli bir ihtimal. Ee, ancak ne olursa olsun Fenerbahçe asla ve asla Mario Branco göndermemeli. Çünkü her sene yapboz yapan, her sene bütün her şeyi değiştiren bir futbol anlayışının başarılı olması çok mümkün değil. Eğer futbol yönetiminde bir istikrar sağlanacaksa, futbol yönetiminde bir e, standart oluşturulacaksa, bir futbol kültüründen bahsedeceksek o zaman Mario Branco'nun Fenerbahçe'de devam etmesi çok önemli. Başkan ve yönetimden bağımsız, teknik direktörden bağımsız, sportif direktör konusunda kesinlikle ve kesinlikle istikrar sağlanmalı. O yüzden ben mevcut başkan ve yönetimin ne olursa olsun Mario Branco ile kontrat yenilemesi gerektiğini düşünüyorum. Mario Branco'nun önünün açılması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe teknik direktörü başkanı değiştirse de futbol organizasyonunu oluşturan, devam ettiren en önemli yapı olan sportif direktörlük pozisyonunda devamlılık sağlanması gerektiğini düşünüyorum ki Mario Branco bunu hak ediyor. En azından Fenerbahçe adına ciddi talipleri var. İnşallah Fenerbahçe yönetimi Mario Branco konusunda doğru adımları, hamleleri atar.
Fenerbahçe tarihinin en ikonik başkanlarından bir tanesi. Fenerbahçe yirmi sene yönetmiş, Fenerbahçe için hapis yatmış, bedeller ödemiş. Fakat seçimi kaybettikten sonra altı yıl boyunca Fenerbahçe'nin hiçbir resmi organizasyonunda, hiçbir divan kurulunda, hiçbir e, genel kuruluna katılmamış e, Aziz Yıldırım e, en son yapılacak olan divan kurulu seçimlerinde desteklediği aday Şekip Mosturoğlu'nu e, en azından ben kendi adıma e, resmi olarak bunu söylediği için söylüyorum, e, yanında olmak adına Fenerbahçe'nin bugünkü divan kurulu seçimlerine katılacak. altı yıl sonra ilk defa yapacak bunu. E, bu nasıl değerlendirilmeli? Ben bir Fenerbahçe kongresi olarak kendi bakış açımdan bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Eminim birçok Fenerbahçeli'nin de bununla ilgili fikri vardır. Fikri olanlar da lütfen videonun altındaki yorumlar kısmına bunu eklesinler. Ya bir kere ben kabul edemiyorum. Fenerbahçe yirmi sene başkanlık yapmış. Fenerbahçe'nin e, onursal başkanı statüsüne geçebilecek e, Fenerbahçe tarihinin en büyük başkanı altı yıl boyunca Fenerbahçe küs kalamaz. Bu küs kaldığı süre içerisinde şunu anlayabilirim. Yani Fenerbahçe'deki dönemini, Fenerbahçe'deki misyonu bitirmiş olduğunu düşünebilir. Fenerbahçe'nin iç siyasetine girmek istemeyebilir. Bunu hep kabul edebileceğim şeyler olduğunu söylemem lazım. Ancak bunu yapmayıp e, sürekli olarak basın üzerinden e, röportajlarla, basın toplantıları mevcut yönetimi yıpratmaya çalışması da benim kendi adıma hiç kabul edebileceğim şeylerden bir tanesi değil. Çünkü yıllardan beri Fenerbahçe başkanlığında Fenerbahçe'yi ve kendisini eleştiren herkesi e, divana, kongreye çağıran, e, eleştiri yeri e, kürsüdür diyen bir başkanın altı yıl boyunca Fenerbahçe'ye küs kaldığını söyleyip Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan her dönem içerisinde e, başınızın çaresine bakın, ben artık Fenerbahçe'nin siyasetine karışmayacağım, beni bu işlere dahil etmeyin, müdahale etmeyin diyen birinin sürekli bu basın açıklamalarını zaman zaman başkan üzerinden Fenerbahçe yapıyor olması benim çok kabul edebileceğim bir şey değil. Benim için iki Nisan'da özellikle yirmi beş bin tane Fenerbahçe Kongresi'nin geldiği, insanların Danimarka'dan, Amerika'dan, Denizli'den, Samsun'dan, dünyanın dört bir yanından, Türkiye'nin dört bir yanından akın akın stada geldiği bir günde bile olağanüstü genel kurula katılmamış olması e, ve bu katılmama sebebinin Ankara'da işlerim var diye açıklaması ve e, bunu çok net bir şekilde e, söylemesi ya benim e, Fenerbahçe Başkanı, eski başkanı Aziz Yıldırım'la ilgili düşüncelerimi negatif anlamda etkiliyor. E, başkanı çok seviyorum ama yaptığı şeyi kabul edemiyorum. Fenerbahçe küsülmez. Fenerbahçe'ye kızılmaz. Çünkü ben Aziz Yıldırım'ın son altı yıllık serüvenine baktığımda şunu görüyorum. Ee, Ali Koç ve Aziz Yıldırım arasında çok net bir e, problem var. Husumet var. Ve Aziz Yıldırım bu husumetle besleniyor. Keza Ali Koç da öyle. Ve bu husumet Fenerbahçe'ye ciddi zarar veriyordu. Ben Seçimi kaybettikten sonra başkanın bir sene, altı ay, on sekiz ay belli bir süre Fenerbahçe küsebileceğini anlayabilirim. Çünkü yıllardan beri Fenerbahçe'yi yöneten bir başkan ama bunu altı yıl boyunca ısrarla sürdürmesi, Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğu her noktada Fenerbahçe'ye destek vermemesi, kongreye gelmemesi, abilik babalık yapmaması, bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Ne zaman ki tekrar kendi iktidarının oluşma durumu ortaya çıktı, biz Aziz Yıldırım'ı sahnelerde görmeye başladık. Bu da çok doğru bir şey değil. Çünkü ben bu tabloyu gördüğümde şunu anlıyorum. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'yi mi seviyor, Fenerbahçe başkanlığını mı seviyor? Hakikaten bu ayrımı yapamıyorum. Aziz Yıldırım Fenerbahçe aşığı mı yoksa o Fenerbahçe başkanlığının verdiği gücün aşığı mı? Hakikaten anlayamıyorum. altı yıl boyunca Fenerbahçe'yi sırtını döneceksin. Fenerbahçe'nin hiçbir resmi etkinliğine katılmayacaksın. Ama sonrasında şimdi e, tekrar başkanlık ihtimali olduğunda kendisi adına ya da destekleyeceği biraz birisi adına tekrar Fenerbahçe kongresine katılacaksın. Açıkçası yani Aziz Yıldırım'ı çok seven, e, Fenerbahçe başkanlığında, Fenerbahçe e, başkanlığın son dönemlerinde hapse atıldığında üç Temmuz sürecinde e, gösterdiği direnişi alkışlayan biri olarak bu durumu asla ve asla kabul etmiyorum. Eminim burada birçok Fenerbahçe çok farklı şeyler düşünüyordur. Aziz Yıldırım'ı sevenler, Aziz Yıldırım'ın yaptıklarını doğru bulanlar olabilir, bulmayanlar olabilir. Ben kendi adıma bu değerlendirmeyi, bu yorumu yapıyorum ve başkana kendi adıma gönül koyduğumu söylemek istiyorum. Benim başkana koyacağım gönlün hiçbir önemi yok. Bir kere bunu söyleyebilirim ama hissettiklerimi paylaşmazsam da doğru bir şey yapmamış olacağımı düşünüyorum. İnşallah demin de söylediğim gibi siz de yorumlarınızı yapar. Bu videonun altına Aziz Yıldırım'ın tekrar geri dönüşünü e, yorumlarsınız. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah Fenerbahçe'nin istediği gibi olur her şey. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.